Geçtiğimiz günlerde Eyyubiye ilçesine bağlı Çalışkanlar Köyü'nde çobanlık yapan 16 yaşındaki Muharrem'in cansız bedenine ulaşıldı. Muharrem'in cansız bedenine ulaşıldığı yer Şanlıurfa İl Emniyet Müdürlüğü'nün 2015 yılından beridir atış talimi yaptığı bir poligon olarak kullanılan bir yerdir. Emniyet Genel Müdürlüğü atış yönetmeliğine göre Şanlıurfa Emniyet Müdürlüğü poligonda atış talimleri yapmadan önce atış eğitimcisi tarafından genel sorumlu yardımcısıyla koordine kurarak emniyet tedbirlerinin alındığından tamamen emin olmadıkça atış yaptıramaz. Yarı açık veya açık poligonlarda eğitim ve atışlar boyunca atış alanının etrafına tehlikeli bölgeyi belirten kırmızı flamalar dikilir. Yarı açık veya açık poligonlarda atış yapılacağı gerekiyorsa bölge sakinlerine ses yükseltici cihazlardan faydalanılarak duyuru yapılır. Yarı açık veya açık poligonlarda atış alanına giren ve çıkan bütün yollar kapatılarak ilgisiz kişilerin alana girmesi yasaklanır. Aynı anılan yönetmeliğin ikinci bölümünde atışlarla ilgili esas bölümünde madde 5'te yine şu husus geçmektedir. Atış yapılacağı sırada emniyet olası bir yaralanmadan dolayı acil müdahalede bulunabilmek için hali hazırda bir ambulans ya da benzeri bir araç orada hazır bulundurmak zorundadır. Her ne kadar bazı haber metinlerinde, sosyal medya haberlerinde Muharrem'in cansız bedenine kurşun isabet edildiği söylenmiş ise de otopsi raporları aksini söylemektedir. Biz de öyle umuyoruz. Yoksa durum çok korkunç ve vahim bir durumda. Şunu belirtmek istiyoruz ayrıca, atış taliminin yapıldığı yerde otopsi raporuna göre metal parçaları bulunmuştur. Bu metal parçaları bulunmuş ise emniyet atış talimini yaptıktan sonra o bölgeyi temizlemeden, gerekli önlemleri almadan alanı terk etmiştir. Valiliğimizin ve emniyetin açıklamasına göre eğer patlayıcı madde çocuğun elinde patlamış ise burada yine emniyetimizin bir sorumluluğu mevcuttur. Konuyla ilgili olarak ihmali davranışları gösterenler hakkında gerekli yasal işlemlerin yapılıp adalet karşısına çıkarılması tüm toplumun talebidir. Cumhuriyet Halk Partisi Şanlıurfa İl Başkanlığı Hukuk Komisyonumuz sürecin takipçisi olacaktır. Dünyada, ülkemizde ve coğrafyamızda hiçbir ölümü kabul etmediğimizi belirtiyoruz.